Love you, ARMY.
Life goes on. Life goes on. Life goes on. Life goes Life goes on. Life goes on.
Life goes on.
Rekorların grubu Kington'ın mükemmel fandomu ARMY kanalınıza hoş geldiniz. Hepinizin iyi olduğunu ümit ediyorum. Girls Planet dokuz yüz doksan dokuz programının yarışmacısı Kang Ye-seo, minik tavşanımız Jungkook'a benzemesiyle insanların dikkatini çekiyor. Birçok kişi Kang Ye-seo'nun Jungkook'a benzediğini söylüyor. Netizenler ikisi de tavşan özelliklerine sahip benziyorlar yorumlarında bulunuyor. Şu an fotoğraflara sizler de bakıyorsunuz. Bence o kadar çok benzemiyorlar. Yani ben çok benzetemedim. Sadece bazı fotoğraflarda benziyor. Sizce bu yarışmacı minik tavşanımıza benziyor mu? Bu konuyla ilgili yorumlarınızı merak ediyorum canlarım. Yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın, hepinizi çok seviyorum ve morluyorum.